Kader, umudun bittiği yerdir. Sığındığımız sözcük, sessizce kabulleniştir. Sebepsiz boyun eğiş, değiştiremediklerimizdir aslında. Kaderini kendi yazanlar ise gıpta ile baktıklarımızdır. Aferin sana dediklerimiz, alkışladıklarımızdır. Cesursun, güçlüsün diyerek için için kıskandıklarımızdır. Yapamadıklarımızı görüp hayıflandıklarımızdır. Şimdi sıra sende. Geç kalmadığını düşünüyorsan buyur, kervan seni de alır. Bir yolcu eksik, bir yolcu fazla ne çıkar? Hadi bir gayret. Başaran olmak mı, kader deyip boyun eğmek mi? Neyi yaşamak istediğine sen karar ver. Yüreğinin götürdüğü yer mi, senin için biçilen mi? Sana yakışanı seç, giy. Bu hayat senin.